Müzisyen arkadaşım gelsin. Evet. Gözümün nuru, gönlümün kraliçesi gelsin. Niye nefes nefessin? Bir yerden mi koştun?
Kıyafet ağır.
Ekmeği kes, ekmeği. Ekmeği, makarnayı, şeyi kes.
Ha.
Pirinci kes, şekeri kes.
Aa, büyük şaka ya. Nasıl benim aklıma gelmedi ya?
Evet. Seyirci sana gülüyor. Sen gülünen bir insansın. Bana herkes gülüyor olsaydı ben intihar ederdim.
Sizi de eve gidince gülüyorlar.
Arkadaşım nesin?
Şişman.
<laughs> Hayır. Bıngılsın sen.
Tamam.
Bıngıl. Geç evinde masaya otur. Al, aç önüne interneti. İnternetten bir kızla 3 aydır yazışıyorsun. Sandalyeye oturabilecek misin?
Oturum da hisseder miyim o ayrı. Geldi mi oraya? Ha geldi, geldi, geldi tamam.
Geldi, otur. Tamam. Al sandalyeyi önüne.
Sandalyeyi önüme alayım.
Masayı kendine, sandalyeyi masaya girdirt. Ayakların masanın altına girsin ki bilgisayara yakın ol. Ne yapıyorsun?
Deniyorum.
Ayaklarını masanın altına sokacaksın, masayı kucağına alacaksın. Bu kadar basit. Bize doğru dönük ol. Tamam, bilgisayarı göster seyirciye. Evet.
Bilgisayarı da yemişim, o yüzden bunu gösteriyorum.
Parmakları göster. Ne yapıyorsun?
Düzeliyorum.
Ha, parmakları göster deyince <laughs> dedim parmaklar nerede acaba?
<laughs> Hadi evet.
Evet. Parmakları göster. Parmakları bilgisayarın üstüne koy. Nere? Ha, parmakları bilgisayar. Ha. Demek ki parmağının altında ne var?
Masa.
Hayır ulan! Bilgisayarın A, C, J, K, L'si var. Yani?
Acil jinekolojik.
Hayır. Evet. Parmaklarının altında bilgisayar var demek bu. Bilgisayardan yazışıyorsun. Müzisyen, gençlik şarkıları çal. Evet arkadaşım, sen şimdi yazışıyorsun bir kızla. Hemen bir bayan al sahneye. Bir bayan al sahneye.
18 yaşının üstünde bir hanımefendi.
Bir hanımefendi çağırıyoruz.
Korona olmamış, atlatmışsa da üstünden 8 ay geçmiş. Hoş geldiniz ablacığım.
Geldiler hanımefendi, geldiler.
Geldiler, bir hanımefendi geldi.
Geldiler, evet.
Bir hanımefendi geldi. <laughs> Hoş geldiniz.
Sizi daha sonra 3 adım atlamada çağıracağız. Evet.
Bu komple kıyafetiniz mi?
Ne anlamadım arkadaşım.
Biliyorum. İsminiz ne efendim?
Hanımefendi isminiz var mı?
Demet.
Maskeyi çıkarabilir misiniz?
Ben şu an bilgisayarı soğutuyorum.
<laughs> Evet. Çisem Hanım. Siz?
Çisem mi?
Evet, sen Çisem dedin.
Ya babasının aklına gelmez bu isim insanın ya. Sen ne beğenmedin mi? Sesimi mi beğenmedin? Aa, cevap da yok. Demet Hanım hoş geldiniz.
Ha, Demet. Demet Hanım. Siz bu tarafa gidin. Sola gidin. Sola. Sola. Hanımefendi sağınız solunuzu bilmiyor musunuz?
Benden çok hoşlan.
Sola gidin. O sizin solunuz. Benim sol. Ben sol diyorsam benim solum.
Allah'ın dediği olur Demet Hanım.
Sola gidin. Sola. Evet. Oradasınız. Siz şeydesiniz. Biçki dikiş kursundasınız. Tamam mı? Biçki dikiş kursundasınız. Dikiş dikiyorsunuz. Oturun sandalyeye dikiş dikin. Bir yandan da cep telefonuyla arkadaşımla yazışıyorsunuz. Arkadaşım kendisini size başka biri olarak tanıtıyor. Arkadaşımın fotoğrafının yerinde Brad Pitt'in resmi var. Tamam. Evet arkadaşım, ne yapıyorsun?
Ha, durduruyorum.
Şimdi arkadaşım sen yazıyorsun kıza ama resminin yerinde Brad Pitt'in resmi var senin.
Ne yapıyorsun?
Hayır hayır, bilgisayardan yazıyorsun.
He?
Ne oldu?
Olacağı oldu. Ne olacak?
Kalkabiliyor musun?
İnşallah göreceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen direkt masaya otur, sandalyeye yaz.
3 kişi daha gelebilirim.
Evet, bence de öyle otursan aslında hiç devrilmezsin. Evet arkadaşım, yazmaya başla kıza. Müzisyen ver duygusal müziği.
Kıpırdayamıyorum.
Yaz kıza. O her yazdığında sen çok gülüyorsun, tamam mı? Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Kim gülüyor, kim yazıyor?
İkiniz de sen yazınca gülerek yolluyorsun, o gülerek okuyor. Sonra o yazıyor, sen onun yazdığını bize vücut dilinde anlatıyorsun ne yazdığını. Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Emin misin?
Evet.
Bana bırakıyorsun bunu.
Sana bırakıyorum ama ben söyleyeceğim ne yazdığını, sen vücut dilinde göstereceksin.
Al.
Yaz şimdi sen.
Tamam.
Sen yazdığını oku bize. Okusana lan.
Tamam, güzel.
Hayır. Sesli yaz.
Ki yakın zamanda görüşmemiz mümkün mü?
Hayır. O sana yazacak yakın zamanda görüşmemiz mümkün mü?
Hayır.
Çünkü senin kendine güvenin yok.
Ha. Yok.
Şişman olduğun için. O sana yazacak.
Ha.
Evet. O sana yazsın. Yazdı. Yakın zamanda görüşmemiz mümkün mü?
Yakın zamanda görüşmemiz mümkün mü?
Nereye bakıyorsun lan?
Demek bizim yan komşuymuş.
Evet arkadaşım hadi. Bak bilgisayardan heyecanlan. Daha çok heyecanlan, içinde hisset.
Tabii. Hayır.
Demet sor. Neden? 3 yıldır yazışıyoruz. Artık vakti gelmedi mi?
Neden? 3 yıldır yazışıyoruz. Artık vakti gelmedi mi?
Seninle oyun oynadım.
Bana şaka yapma lütfen.
Bana şaka yapma.
Sen değil. Demet sen söyle.
Sen değil.
Sen...
Bana şaka yapma lütfen.
Brett.
Brett.
Brett desene Demet.
Brett.
Evet. Lütfen artık yarın görüşelim ya da babam beni başkasına verecek.
Lütfen artık yarın görüşelim.
Lütfen artık görüşelim. Yoksa babam beni başkasına verecek.
Yoksa babam beni başkasına verecek.
Baban seni niye başkasına veriyor?
Ramazan'da kessinler diye. Ne bileyim ben. Ben değil miyim Demet Hanım mı?
<laughs> Sen dana mısın geri zekalı? Evet. Demet diyor sana. Yarın, bugün artık görüşmezsek babam beni başkasına verecek.
Tamam.
Bugün artık görüşmezsek babam beni başkasına verecek.
Neden sesli yazıyorsun?
Sana ne geri zekalı yaz.
Hayır, öyle bir hanımefendi değil.
Söyle Demet, sana ne geri zekalı.
Sana ne geri zekalı.
Demet yazma hızında konuş. Konuşma hızında düşünme.
Kapattım ben bilgisayarı.
Kapatma şunu aç. Gülücük yap Demet yanına.
Açmam.
Sana ne geri zekalı.
Gülücük.
Gülücük.
Arkadaşım sen şimdi panikle. Allah'ım ben bu kızın karşısına çıkıp beni görüp beğenmezse ne yapacağım?
Eyvah. Kız çok ciddi bir niyeti var. Yani beni beğenmezse ben ne yapacağım ya? Ben öbür kıza yazayım.
Hayır.
Nasıl bir fihrist varsa.
Neyse artık göze alacaksın gideceksin.
Neyse artık olan oldu. Bakalım beğenirse beğenir. Tamam, geliyorum.
Seni çıkışta ben alacağım.
Üzerimde hayvan gibi bir kıyafet olacak.
<laughs> Öyle yazma. Seni çıkışta ben alacağım.
Seni çıkışta ben alacağım. Ha, nereden çıkıyorsun?
Yaz. Biçki dikiş.
Biçki dikiş.
Evet. Hanımefendi siz bekliyorsunuz durakta. Bekle durakta bunu. Gel arkadaşım. Arkadaşım burada şimdi kızla karşılaşacaksınız siz. Kızla karşılaştıktan sonrasını müzikal yapacağım, tamam mı? Kızla karşılaşacaksın.
Of be.
Kız sana diyecek ki ama sen beni kandırdın. Bana baştan şişman olduğunu söyleseydin gene kabul ederdim seni diyecek. Neden öyle söyledin diyecek. Sen ona açıklama yapacaksın. Sonra kız sana bir tokat vuracak. Yere düşeceksin. Kalkacaksın. Arkana dönüp yürümeye başlayacaksın. O sırada müzik başlayacak ve kız seni geri çağıracak. Diyecek ki 3 yılın hatırı var diyecek. Tamam. Evet 3, 2, 1 buyurun. Sonra şarkının sözlerine göre müzikal oynayacaksın.
Ha, bir şey eksik diyorum ben de.
Evet şarkının sözlerine göre müzikal. Evet 3, 2, 1 buyurun. Hop! İsmet abi!
Ha. Ben İsmet miyim?
Evet. İsmet abi! Aşağıdayım.
Yıllardır benimle konuşmuyorsunuz oğlum.
Arkadaşım. Arkadaşım mahalledeki küçük çocuklardan biri. İsmet abi. Aşağıdayım abi.
Biliyorum.
Nereye gidiyorsun abi? Yıllardır evden çıkmazdın sen.
Bugün nereye bakıyorum ben? Nerede bunlar?
Ya çocuk önünde.
Ha. Sana ne lan?
Abi sen yıllardır evden çıkmıyorsun. Annem diyor ki kendinden utandığı için çıkmıyor.
Oğlum çıkamıyordum da o yüzden 2 kilo verdim, çıkıyorum şu an.
Peki nereye gidiyorsun abi?
Sana ne? Hangi çocuğu? <clears throat>
Ne yapıyorsun lan? Evet çok neşelisin. Göreyim neşeyi yüzünde. Çok neşelisin.
Ya nasıl neşe oğlum?
Çocuğa Allah'a ısmarladık da annene babana selam söyle de. Çık evet yürü.
Allah'a ısmarladık. Annene babana selam söyle.
Çok neşelisin. Bıngıl bıngıl yürüyorsun.
Oradan yan sokağa gir, sizin ev.
Evet. Çok neşelisin. Topukları göreyim. Hayır hayır yürürken göreyim topukları. Fazla kaldırıyorsun topukları. Evet. Çok neşelisin. Neşeyi göreyim suratında. İşte busun sen. <laughs> Evet. Gel kızın yanına. Evet müzisyen. Dananam. Kız gördüğü anda. Gel kızın yanına. Merhaba de titreyerek. Titrek bir sesle. Duygusal müzik.
Ha. Merhabalar.
Merhaba.
Piyanist sizin mi? Bu niye en erotik yerde fitititi diye en üstten giriyor?
Arkadaşım.
Pestenkerane makamından. Niçin bölüyor her şeyi?
Arkadaş.
Sizi biraz öne alayım mı? Çok geride kalıyorsunuz. Demet Hanım'dı değil mi? Evet. Olsun.
Arkadaşım böyle şeyler.
Hoş geldiniz.
Pesten ne bak.
Anlatacağım ben. Mesaj atacağım.
Evet arkadaşım.
WhatsApp'tan yazacağım.
Daha yüksek Demet, tamam mı? Evet. Gel oraya. Müzisyen çok iyiydi sen. Gel dur. Görün birbirinizi. Ver müziği. Arkadaşım kıza bir şey söyle senin sen olduğunu anlaması için.
Benim isim neydi ya?
Senin ismi İsmet'ti. Şey de kıza.
<clears throat> Brett.
Klavye klavye gülücük.
Ha?
Klavye klavye gülücük de. Aranızda bir mesajmış o sizin. Evet. Kız sen de diyeceksin ki olamaz. Hayır olamaz. Evet 3 2 1 buyurun.
Klavye, klavye, gülücük.
Dön arkanı dön arkanı dön utan. Hayır öyle değil.
Ha, utan, çok özür dilerim. Ay ne var?
Evet arkadaşım pislik yapma.
Hazır.
Geliyorsun kıza klavye klavye gülücük diyorsun. Sonra arkanı dönüyorsun. Kız sen de diyorsun ki olamaz lütfen dönüp bakar mısın? Evet buyurun. Versene müzisyen.
Klavye, klavye, gülücük.
Sen o olamazsın.
Bu benim. 3 aydır benimle yazışıyorsunuz. Nasılsınız? İsmet ben.
Şişman olduğunu niye daha önce söylemedin?
Kestik. Önemli olan şişman olması değil. Bana neden yalan söyledin diyeceksin Demet.
Ha.
Sen de arayı bulmak için arada devamlı klavye klavye gülücük klavye klavye gülücük. Evet 3 2 1 buyurun. Dedikten sonra arkanı dönüyorsun.
Sen nasıl bir ortamdasın internette?
Çok utangaçsın.
Çok utangacım.
Evet. 3 2 1. Sen çok sinirlen Demet. Evet buyurun.
Klavye, klavye, küçük.
Bana niye bu kadar zaman yalan söyledin?
Yo, klavye, klavye, küçük.
Neden Brad Pitt'in resmini koydun?
Niye peki Brad Pitt'in resmini koydun? Böyle olduğunu bilsem seninle görüşmezdim.
Hayır öyle deme.
Demet buradan iç yüzün çıkıyor gerçekten.
Demet. Gel şuraya arkadaşım. Demet öyle deme. Bana gerçeği söyleseydin ben seni böyle de severdim. Neden öyle? Arkadaşım gel şuraya. Gel şuraya ya. Kalbin kırıldı biliyorum. Gel. Ben senin kalbini içeride tamir ederim. Gel sen. Tontiş gel. Gel lan şuraya. Evet. Arkanı dönüyorsun. Klavye klavye gülücük diyorsun. Ben senin o olduğunu bilseydim. Evet. 3, 2, 1. Bir dakika bir dakika bak. En başından yapıyoruz tamam mı? Dur oradan gelmişsin en başından.
Doğumumdan mı?
Sonra kız ben senin böyle olduğunu bilsem de seni severdim diyor. Sen dönüyorsun hayır hiç sevmediler diyorsun. O da sana bir çakıyor yere düşüyorsun. O sırada müzik başlıyor ve...
Böylece sevmeyeceklerini anlıyorum tokadı yiyince.
Hayır. Tamam. Müzikal bir klip başlıyor. Klibin sonuna doğru tekrar birbirinize kavuşuyorsunuz. Tamam evet. 3, 2, 1. Reji hazırla müziği. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Klavye, klavye, küçük.
Bana bunca zaman niye yalan söyledin? Gerçeği söyleseydin ben seni böyle de severdim.
Daha sert.
Gerçeği söyleseydin ben seni böyle de severdim.
Ama işte olmuyor. Gerçeği söyleyince beni sevmiyorlar. Vurdu mu?
Vurmadı. Vursana Demet şuna.
Hayır o kadar mı şişmanım? Hiç hissetmedim çünkü.
Sen, Demet.
Hafif şey yap, kaydırırız.
Arkadaşım sen söyle beni daha önce böyle görenler sevmiyorlar de. Yalancı de çak o sırada tokatı yedip yere düştüğü anda müziği yolla reji. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Beni böyle görenleri sevmiyorlar.
Yalancı.
Müzisyen dur. Yolla müziği. Şimdi müzikal klip.
Ne klibi oğlum?
Klip ulan hadi.
Oğlum nefes alamıyorum. Ne klibi?
Kalk.
Kıza bakar. Ne yapıyorsun?
Klip işte.
Duygusal klip.
Şarkıyı bilmiyorum ki ben nasıl nereye gidecek.
Dinle, dinleyerek hareketlerinle yap.
Hatırladın mı eskiden?
Arkadaşım dur dur. Dur.
Günlerde?
Dur. Lan pislik.
Allah beni kahretsin. Ben niye bu kadar şiştiğimi anladım. Ceza bu bir lanet.
Hatırladın mı eskiden dediğinde eski duygusal şeyleri hatırlayacaksın.
Hatırladım. Hatırladım.
Niye kızı mıcıklıyorsun? Evet.
Ne alakası var o? Ben... Ne saçma bir şey.
Ne o ne peki?
Hadi hadi. Öyle bir...
Evet 3, 2, 1. Sen de oynuyorsun Demet, tamam. Sen mesela döne döne bu tarafa gidiyorsun falan. 3, 2, 1 oradan. Yallah ver.
Hatırladın mı eskiden?
Dikkatle bak bir daha göremezsin. Ha?
Geçmişteki günlerde akşamları beklerdim.
Kestik, dur. Seyirci bir alkışlamayın. Oğlum diyor ki şarkıda hatırladın mı eskiden geçmişteki günlerden falan diyor. Sen niye erotik dans yapıyorsun?
Ben öyle bir şey mi yaptım ya?
Evet, Yasemin Evcim'in sütyenini çektiği gibi çekiyor şeyleri.
O saatte senin uyuman gerekmiyordu pezevenk. Yani sen niye gece yarımdaki şeyi biliyorsun? Senin yaşın o saatlerde 12-13.
Sen nereden biliyorsun?
Yayından sorumluydum ben.
Arkadaşım lütfen rica ediyorum. Çok duygusalsınız. Sen olduğun yerde dönüyorsun. Arada durup saçlarını sağa sola savuruyorsun, tamam mı?
Oldu ya. Demet Hanım mı ben mi?
Demet sen kalçayı sağa sola veriyorsun. 3, 2, 1 buyurun yolla.
Sen okuldan dönerken
Ver kalçayı.
el ele yürürdük
Dön arkanı yürü.
evinizin yolunda.
Kestik. Ne yapıyorsun ya?
O bir dönem çağ atlatayım dedim.
Duygusal şarkıda niye şey yapıyorsun?
Ne yapıyorum adını da bilemedim değil mi?
Biliyorum, moonwalk.
Çorlu.
Evet arkadaşım lütfen rica ediyorum. Oradan sen arkanı dönüyorsun. Sen tam giderken, evet tam gidiyorsun Demet'e de bak arkan Demet'e tam dönük ama kafan Demet'e tam dönük.
Hanımefendi, Demet Hanım'a arkamı dönüyorum. Tamam. Giderken dönüyorum. Ha boynum kırılıyor. Sinir ezilmesi ölüyorum. Tamam. Böyle de.
Arkadaşım yapabilirsin, oyuncusun sen.
Nasıl yapayım? Önüm tam buraya dönüyor.
Tamam giderken Demet sen önce sahnenin soluna sonra sağına doğru koşup arkadan ona vuruyorsun. Arkadaşım yere düşüyor. Elinden tutup kaldırıyorsun ve sarılıyorsun. Sen de 3 yılın hatırına terk edemiyorsun onu, tamam mı? Evet. Sonra müziğe göre klip devam eder. 3, 2, 1.
Çılgınca öpüştüğümüz yer nerede?
Öyle bir yer yok.
Aa!
Ahlaksız. Evet. Kızın belki kocası var. Var mı?
Belki.
Var.
Şaka yapıyorsun.
Var mı? Nerede?
Ya dünya ahiret bacımsın ya. Şaka. Buna hep tiyatro ya. Hep şaka. <laughs> İşte burada alınacak dersler var. Nedir? Bilmeden bok yemeyeceğim işte. Bu ders bu.
Arkadaşım gel şuraya.
Enişte iyi ki geldiniz ya valla.
Her nerede yaşıyorsam ve yaşatılıyorsam.
Gel şuraya gerizekalı.
Gene otoparkta güvenlikle gideceğim şimdi ya.
Evet. Arkan dönük. 3, 2, 1.
Arkam dönük, ben artık önüm dönemem zaten.
Yolla. Yolla.
Şarkılar fısıldardın
Tam kafa, tam kafa.
Ha?
Tam kafa.
gülümseyerek bana.
Kes dur. Tam kafa, tam kafa. Tam kafa ulan, tam kafa.
Tam kafa ne demek?
Lan dümdüz giderken kafayı tam çevirecektin ya arkaya.
Çok özür diliyorum. Mantıksız olduğu için unutmuşum. Hazır.
Yolla. Tam kafa.
Bitmesin derdik bu yol, yağmurda ıslanırken geceler bile gündüzdü seninle
Lan kaçma, kız yakalasın seni.
Ama kaçmasam yakalar işte.
beraberken.
Destek dur.
Bitmesin derdik.
Abiciğim. Siz beni öldürmek mi istiyorsunuz?
O değil de sağ kolumu hissetmiyorum oğlum.
Niye?
Çok mu döndüm acaba? L4, L5 böyle olmasın.
Bir şey yok. Bir şey olmaz. Aramızda cerrah var, hallederiz.
Aa, böyle yapabildiğime göre hissediyorum.
<laughs> Dur. Şimdi bak, döndün. Sen gidiyorsun.
Döndüm.
Tam döndün. Sen Demet önce sağ tarafa koşuyorsun.
Tam döndüm Demet Hanım'a.
Ha, önce bu tarafa.
Öyledir ya balede böyle. Saçma sapan koşarsın sağa sola. Evet. Sağa doğru koşuyorsun.
Sizin sağınıza mı, kendi sağına mı?
Lan tabii ki kendi sağına. Ne zaman benim sağıma dedim.
Son 14 yıldır.
Sağa doğru koşuyorsun. Sonra tekrar koşuyorsun arkadaşıma. O ne kadar hızla koşuyorsa sen iki katında hızla koş ki onu yakala. Tamam. Sen ne yapıyorsun Suzan? Ana sinirli Arnavut. Çık.